Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün sizlere kabak mücver yapıyorum. Kabak mücverimizin malzemeleri: 5 adet kabak, 3 yumurta, 1 kase dereotu, 1 kase yeşil soğan, 1 kase maydanoz, 1 su bardağı un, 1 su bardağı sıvı yağ, tuz, baharatlar. Yumurta, 1 su bardağı unu birlikte çırpıyoruz. Kabaklarımızı ilave ediyorum. 5 adet kabağımızı yıkadık, rendeledik, suyunu sıktık. Daha sonra 1 kase dereotu, 1 kase yeşil soğan, 1 kase de maydanoz. Baharatımız var. 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, tuz. Bütün malzemeyi karıştırıyoruz. Tavamızı ocağa koyduk arkadaşlar. Altını yaktım. Isınıyor. Bir su bardağı sıvı yağ tavaya boşaltıyorum. Yağımız ısınması gerekiyor. İlk denememizi yapıyorum. Bir yemek kaşığı harçtan alıyorum. Yağımıza bırakıyorum. Kaşığımızla şöyle bastırıyoruz. Bir kaşık daha atıyorum. Üzerine bastırıyorum.
İlk mücverimizi alıyorum. Kızardı. Havlu kağıdının üstüne bırakıyorum. Diğerlerine de bakalım arkadaşlar. Altı nasıl? Oo, harika pişiyorlar. Bakın hiç tavayı tutmadı. Ben döküm tavada yapıyorum. Mükemmel oluyorlar. Mücverlerimizi bu şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Ben bir ilk partiyi alayım. Çok güzel kızardılar. Kabak mücverlerimizi bu şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Kabak mücverlerimiz hazır arkadaşlar. Mükemmel bir lezzeti var. Kış aylarının vazgeçilmezi. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.